Kalp sağlığı için günlük yaşantınızda yapacağınız bazı değişiklikler sizleri çok daha sağlıklı tutacaktır. Bunların başında egzersiz ve iyi bir diyetin geliyor. Kalp sağlığı için sağlıklı yağlar tüketin. Kalp sağlığı için sağlıklı yağlar tüketin. Trans yağları mümkün olduğunca kullanmayın. Diyetimizde yağlara ihtiyacımız bulunmaktadır. Ancak ihtiyacımız olmayan yağ, yaşam süresince boyu kalp hastalığı geliştirme veya felç riskinizi artıran trans yağdır. Bu durumun nedeni, trans yağların kötü kolesterol seviyenizi L D L yükselterek ve iyi kolesterol seviyenizi H D L düşürmesi ve bunun sonucu olarak atardamarlarınızı tıkamasıdır. Trans yağlar nelerdir? Trans yağlar, paketlenmiş unlu mamullerde, aperatif yiyeceklerde, margarinlerde ve kızarmış fast foodlarda çokça kullanılan endüstride üretilen yağlar olarak karşımıza çıkmaktadır. Trans yağlar, içerik listesinde kısmen hidrojene yağlar şeklinde görünmektedir. Bu nedenle sıfır trans yağ aramak gerekmektedir. Trans yağ içeren yiyecekleri tüketmekten mutlak surette kaçınmaya özen gösterilmesi gerekmektedir. Kalp sağlığı için diş hijyenine dikkat. Kalp sağlığını korumanın diğer yollarından biri de iyi diş hijyeninin kullanılması gerekliliğidir. Özellikle dişlerinizi günlük olarak diş ipiyle temizlemenizi öneriyoruz. Diş sağlığı, genel sağlığın önemli bir göstergesidir. Periodontal diş eti hastalığı olanlar kalp hastalığı için genellikle benzer risk faktörlerine sahip bulunmaktadır. Diş eti hastalığının gelişiminde rol oynayan ağızdaki bakterilerin kan dolaşımına girebileceği ve kan damarlarındaki iltihaplanmanın bir belirteci olan kreaktif proteinin yükselmesine yol açabileceği birçok araştırmada ortaya çıkarılmıştır. Söz konusu değişiklikler sırayla kalp hastalığı ve felç riskinizi artırabilir. Kalp sağlığı için yeterli uyku uyuyun. Yeterli uyku, kalbinizi sağlıklı tutmanın önemli bir parçasıdır. Yeterince uyumazsanız, yaşınız veya diğer sağlık alışkanlıklarınız ne olursa olsun kardiyovasküler hastalık için daha yüksek risk altında olabilirsiniz.
kırk beş yaş üstü yetişkinler üzerinde yapılan bir çalışmada, gecede altı saatten az uyuyanların, gecede altı ile sekiz saat uyuyanlara göre felç veya kalp krizi geçirme olasılığının iki katı gibi bir oranı bulduğunu ortaya koymuştur. Araştırmacılar, çok az uyumanın, altta yatan sağlık koşullarında ve kan basıncı ve iltihaplanmada dahil olmak üzere biyolojik süreçlerde bozulmalara yol açtığını savunur. Bu nedenle yedi ila sekiz saat uykuyu öneriyoruz. Öte yandan uyku apnesi hastalığınız bulunuyorsa, bu durum kalp hastalığı ve aritmilerle bağlantılı olduğundan mutlak surette tedavi edilmelidir. Kalp sağlığı için uzun süre oturmayın. Kalp sağlığını korumanızı sağlayacak önemli alışkanlıklardan biri de bir seferde uzun süre oturma durumunu olacaktır. Araştırmalar, ne kadar egzersiz yaparsanız yapın, uzun süre oturmanın sağlığınız için son derece olumsuz olduğunu öne sürmektedir. Bu, bütün gün hareketsiz işlerde oturan birçok insan için kötü haber. Uzun süre oturmak, özellikle seyahat ederken, derin ven trombozu, kan pıhtısı, riskinizi de artırmaktadır. İkinci el dumandan kaçının. İkinci el duman diyebileceğimiz pasif içicilikten veba hastalığından kaçar gibi kaçınılması gerekmektedir. Araştırmalar, evde veya işte pasif içiciliğe maruz kalan kişilerde kalp hastalığı geliştirme riskinin yaklaşık yüzde yirmi beş ila otuz daha yüksek olduğunu ortaya çıkarmıştır.